Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sofralarınıza salata ya da meze olarak yapabileceğiniz nefis bir havuç tarator tarifim ile sizlerleyim. Öncelikle tavamızın içerisine altı yemek kaşığı zeytinyağı ve rendelemiş olduğumuz beş adet havucu alıp ocağımızın üzerinde soteliyoruz. Havuçlar tamamen sotelenip yumuşadıktan sonra ocağın üzerinden alıp soğumaya bırakıyoruz. Sosu için iki buçuk yemek kaşığı süzme yoğurdu su ile ezip açıyoruz. Ardından üç adet rendelenmiş sarımsak, bir çay kaşığı tuz ve iki yemek kaşığı mayonezi ilave edip karıştırıyoruz. Daha sonra kabımızın içerisine sotelemiş olduğumuz havuçları ve sosumuzu ilave edip karıştırıyoruz. Ve daha sonra servis tabağımıza alıyoruz. Ve muhteşem lezzetiyle havuç taratorumuz servise hazır. Yemeklerinizin yanına alternatif bir lezzet olarak yapabileceğiniz bu tarifi çok seveceksiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma ücretsiz abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Her bir yorumunuz ve beğeniniz benim için çok kıymetli. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Sevgi ve afiyetle kalın.